Her şeyin çakması olduğu gibi tarikatların da çakması var. Yani tarikatın çakması yok ama adam ben de diyor tasavvuftayım, ben de müridim, ben de mürşidim, ben de şeyhim, ben de hocayım. Güzel, keşke olsan. Keşke orijinal bir Allah dostu olsan da senin elini öpsek, dizin dibine otursak, faydalansak. Ama bunlar da şeytanın numaraları. Şeytan geliyor, ona sahtekarlığı hoş gösteriyor, sahtekarlığı tatlı gösteriyor, bakıyor, orijinal şeyhlere bakıyor. Orijinal şeyh nasıl? Başında bir sarık var, tamam, ben de yapabilirim diyor. Gidiyor kumaşçıya, rengarenk sarıklar alıyor. Hayır, orijinal şeyh nasıl? Asası var, bir asa da alıyor kendine. Tabi sakalsız olmaz, bir de sakal koyuyor. En kolay da herhalde sakal koymak. Bir de cübbe, tamam. Ben de diyor oldum. Ne oldun? Sahtekar oldun, ne oldun sen? Ne oldun? Üçkağıtçı oldun. İç olan, iç iç. Kalbin şeyhi olması lazım. Senin kalbinin bir mürşidin kalbi gibi olması lazım. Senin kalbin mürşit kalbi gibi değilse kalıbın mürşit gibi olmuş bir fayda yok. Kupkuru bir ağaç. Bazı ağaçlar vardır, bakarsın kupkuru. O ağacın içine su gitmiş, kurumuş, kökleri kurumuş. Kök olmayınca ağaç da olmaz. Mürşidin de bir kökü olması lazım. Mürşidin kökü nedir? Silsiledir.